Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Yanımda kardeşim var, onunla çift hesaplaşma oynuyoruz.
Ben de arkadaşlar bana ben, ben kahve aldım.
Aynen ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm kanka. Sen ona oğlum yıkarsın. Arkadaşlar bugün video çektiğimiz için işte Brawl Stars'la ilgili işte bugün Yusuf'a mega kutu açtık. Altı yazdı.
Arkadaşlar yeni çıktı.
Rico, Rico verdi. Arkadaşlar Yusuf'un Rico'su yoktu ama birisi vardı. Çok güzeldi. Hadi gelin. Şimdi videoya devam edelim.
Anneden çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar benim Supercell kanki hesabımı da tanıtırım size.
Evet ama bu bu sen kendi hesabı var.
Gel, gel Dynamite ben yengemin hesabını ve birinci oldum. Arkadaşlar birinci oldum. Birinci oldum. Oyunu bıraktım. Yengeme göstereyim bunu. Yenge! Yenge! Video çekiyoruz. Video çekiyoruz ya. Vallahi video çekiyoruz. İnanmıyor ya. Yengem inanmaz. Ben yengeme şu koltuğu alacağım. Arkadaşlar bakın. Yengemin daha bu koltuğu yok. Gördüğünüz gibi.
Almayacağız.
Şimdi artık bir daha mı oynayacağız?
Evet abi.
Tamam. Ben de başka dur ya, ben şu görevlerden tikin görevini tikin görevini yapacağım ben.
Sen kontrol abi. Ama onun katta çünkü ben oynayacağım ha. Yani.
Buraya karakter.
O işte üst katta şey var ya. Ne ne ne.
Hadi arkadaşlar. Aa, internet çekiyoruz. Gel. Aman.
Ha.
Ayağım bir şey. Kutu, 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 nereden kutu?
Her daha kimse olmasa
Aha burada. Oo, üç kutu buldu.
baba baba bittik.
Arkadaşlar. Sen onların hepsini al kanka.
Abi sen de gel sen de gel.
Tamam. Gel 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 gel.
Ben sana abi kankacığım.
Hadi gel. Ka Yusuf, Yusuf gel.
Zaten Abi ben ben bittim ben bittim ben bittim.
Aa, oo. Savaş topu oynayalım mı?
Hayır ya. Tamam tamam. Hayır oynuyor muyum ben?
Olsun. Arkadaşlar savaş topu gidiyoruz. <coughs> Arkadaşlar sekiz bir sıfır sıfır.
Frank Room'u açalım.
Hayır ya.
Ben ne
Hayır. Ya yirmi bir çok o. En az kupa. Sen sekiz bir tane. Seç. Arkadaşlar savaş topu oynuyoruz.
Bu yapan şu yavaş.
Telefon şöyle silsene. Silsene.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Görüyorsunuz işte burada mu?
genel telefona bir şey oldu. Ben silmeye çalıştım. Aa, baba baba baba.
Ben
Yanımızda bu var kanka.
biliyorum biliyorum abi. Abi bittiler.
Oğlum adam topu almıyor.
Kanka kanka. Kanka. Abi bunu fotoğraf kanka ben ben bittim ben bittim. Wow bitmedi.
Ha, sekiz bir.
Ben. Kanka ben.
Ben bununla oynayacağım zaten.
Tamam bırak. Ben sen Ben ultimi açtım.
Salak bana attı.
Ben ultimi açtım.
Salak bana attı. Ben de ultimi uzaklaştırdım. Salak, hadi salak mı?
Ben ben ben. Topu aldım, topu aldım.
Top bende. Pas. Ya hep veriyorum ya. Çık güçsüz abi.
Ben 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 ne oldu?
Pas ver.
Bana ne? Bana ne?
Pas ver.
Ne söyleyeceğim?
O gol atarsın zaten senin adında Yusuf.
Abi ya!
Ne?
Niye yok diyorsun?
Ben de savaş koyuyorum.
Bundan sonra kapışacağız abim arkadaşlar.
Arkadaşlar kapışırız.
Canım.
Ama kapışırız da ben de çok iyi barbar krallığı alırım.
Ee, bana ne? Ben de Luko'yu alırım.
Al gol yedi ananı avradını. Gelme lan ananı.
Bittik bittik bittik.
Arkadaşlar ya.
Uyudu uyudu.
Arkadaşlar.
Adam şurada bekliyor. Adam.
Ya gol yedik ya.
Hemen ben kap.
Sağlam. Ben kendi kaleme atacağım abi.
Abi atma. Atma abi. Atma atma. Tamam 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 tamam.
Ay yedik ki golü. Ben kendi kaleme atayım bari. Oğlum mal Nita! Salak lan bu Nita!
Neden?
Topu almıyor, ben kendi kaleme atacağım abi. Al, al. Saman gol attı. Hadi arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi eksi iki.
Kapışacak abi tamam mı? Kapışacak.
Tamam, kapışırız.
Ben gidiyorum kapışacağım.
Çık benden. Yusuf çık benden.
Abi ben yukarı alalım.
Yusuf çık.
Bekle abi.
Bekle.
Dostum açından kurtarım hadi.
Dost. Hayır ya. Sen kuramıyorsun.
Ama sana savaşım var. Evet.
Hayır.
Savaşım var.
Hadi direkt.
Ne?
Hadi hadi.
Hiç
Arkadaşlar bak ben barbar kral. Arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Ay hemen yanındasın lan.
La la la. Ben birini aldım.
Ya sen niye öldün abi ya?
Abi.
Salaksın oğlum.
Sen de öyle abi. Sen önce ben de
Arkadaşlar ben bunda çok iyiyim.
Aga sen öl abi hadi.
Sana ne ya? Nasıl öleyim?
Hem abi kulak etmiyorum ki.
Ya dur. Sen zaten oynamayı bilmiyorsun.
No.
Ay git. Kaçıncı oldum? Dokuzuncu oldum.
Ne bu açtık oğlum.
<laughs> Ben kutu açınca ne oluyor?
E altı yaptık aslında.
İyi ben aldım kanka.
Hı?
Abi adamı ne yapıyorsun sen? Dokuz yüküm oldu anasını. Ay, iyi ikinci oldum en azından. Açık hesaplaşmaya gir hadi. Çıktım ben. Gel çıktı sapı çağırayım. Mal. Ne yapıyorsun?
Ben ihtiyacım var. Ben tamam.
Hayır ya. Hayır.
Ben seni sorayım sen.
Ben ben göremiyorum.
Hayır, okuldan çıktım mı?
Çık bir daha da girme. Gelsene. Sen reddedeceğim.
E biliyor musun? Yalan on sekiz. Yanımda bir var. Vay. Senin mi? Bir. K. A ben şimdi. Adamın. Hadi hadi baba baba.
Arkadaşlar.
Din din don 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 don.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi. Senin işin bitti. Öldüm birinciyim. Arkadaşlar şimdi geldi. Oo!
Hadi gel. Kanka bir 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 gelsin abi.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Artık kanala abone olmayı ve like atmayı
Abi ya bu video iki bin abone verdi.
ya iki bin ne oğlum da beş beş yüz abone olmayı. Hadi arkadaşlar burada bitiyor. Evet diyor. <laughs> Çok çekici. Kaydı durdurup kayıt.
Bak.